Herkese merhaba. Yeni bir haftada karşınızdayız ve özellikle İngilizce bilenlerin çok işine yarayacağını düşündüğüm muazzam bir araçla bugün karşınızdayız. Bu araç Google tarafından geliştirilmiş bir metin düzenleme, dosyalama, bilgi depolama, veri depolama aracı gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten içeriği ve kapsamı farklı bir araç, yapay zeka. Google NotebookLM'den bahsedeceğiz bugün. Hemen sitemize girelim ve nedir, nerede ne var bir bakalım, konuşalım, içeriğinden bahsedelim. Google'dayım yine, eğer isterseniz oturum aç diyerek, ki zaten burada Google'ın olduğu için mecbur Gmail'imizle beraber gireceğiz ama siteye girdikten sonra da girişin nasıl yapıldığını bir konuşalım. Buraya NotebookLM yazıyorum. Zaten geldi direkt. İlk çıkana tıkladım. Burada siyah beyaz bir sembolü var. Notebooklm.google sitesine tıklıyorum ve giriş yapıyorum. Şimdi buraya geldiğimde ana sayfa burası. Plus'ını da alabiliyorsunuz ama öyle günlük kullanım için ya da uygulamayı anlayabilmeniz için tamamıyla yeterli zaten şeyi, ücretsiz versiyonu. Ne diye tanıtmışlar? Kişiselleştirilmiş yapay zeka araştırma yardımcınız diye tanıtmışlar bunu. Girelim. Try NotebookLM'e tıkladım şimdi. Gemini 2.0 üzerine kurulmuş bu sistem. Hemen şeyimi giriyorum buraya. Gemini 2.0 üzerine kurulmuş bu sistem. Try NotebookLM'e tıklıyorum ve açılan sayfada mail adresimi giriyorum. Şifremi giriyorum. Evet, mail adresimi ve şifremi girdikten sonra karşıma böyle bir alan çıkıyor. Sağ üst tarafta hesabımla ilgili ayarları düzenleme yapabiliyorum. Buralarda çok bir şeyler yok zaten. Hani şurada Create New Notebook diyerek kendinize yeni bir çalışma sayfası açabiliyorsunuz. İşte şey diyor. Yani bu bir chatbot ama sizin sağladığınız verilerle size dönütler veren ya da bunlar üzerinde çalışma yapabilmenizi sağlayan bir chatbot olacak. Evrakları anlamlandırmanın yeni bir şekli diyor ve işte görüşlerinizi paylaşın diyor. İçeriğinden bahsedeceğiz. Şuradan try an example notebook ya da create new notebook diyerek zaten kullanmaya başlayacağız. Ama bunun öncesinde ben şuradan settings'e bir tıklayıp neler var neler yok, neleri değiştirebiliyoruz onlardan bahsetmek istiyorum.
Settings'e tıkladım. Ne var burada? NotebookLM Help var. İşte Send Feedback var, geri bildirim, Discord ya da işte görüntüsü bunun açık renkli mi olsun, koyu renkli mi olsun. Upgrade to Plus var. Mesela bir tıklayalım Upgrade to Plus, ücretsiz ve ücretli özellikler arasında ne fark varmış bunu anlayalım. Şimdi evet. 700 ilk ay ücretsizmiş bu arada eğer denemek istiyorsanız. İlk ay ücret olmadan tamamen ücretsiz kullanabiliyorsunuz. 5 kat daha fazla sesli özetler alabiliyorsunuz. Şimdi yüklediğiniz evraklarla ilgili size değeri dönütler veriyor, podcastlar oluşturuyor. Yani gerçekten dediğim gibi en başta da böyle niş bir şeyi var, arayüzü ve kullanım şekli var NotebookLM'in. İçeriğine girdiğimizde ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Şeylerin stilini değiştirebiliyorsunuz diyor. Notebooklarınızın, bu oluşturduğumuz çalışma sayfalarının stillerini ya da tonlarını değiştirebiliyorsunuz diyor. Diğer arkadaşlarınızla işbirliği yapabiliyorsunuz diyor bu oluşturduğunuz şeyler üzerinden. Yani bir çalışma alanı gibi kullanabiliyorsunuz Plus'la beraber. Ve aynı zamanda da in this Google One Subscription aboneliği de oluyormuş NotebookLM Plus kullandığınızda ki bu da işte Gemini'nin daha gelişmiş modellerine erişim sağlayabiliyormuşsunuz. Gemini'yi Gmail'de ya da işte Google Documents'ta kullanabiliyormuşsunuz. 2 terabayt 2 terabayt depolama alanı sağlıyormuş. Gayet güzel. Ve diğer Google One Premium özelliklerine de erişebiliyor musunuz? NotebookLM Plus'a geçtiğiniz takdirde burada da zaten Google'ın kendi şeyleriyle ilgili bilgiler var. Arayüzüyle ilgili, Google One'la ilgili falan bilgiler var. Ben NotebookLM'e geri döndüm. Şimdi nedir bu? Buradan mesela create new notebook diyerek bir tane sayfa açıyoruz. Bu sayfa şu anda boş. Hiçbir şey yok burada. Burada ne yapacağız biz? İçerisine veri yükleyeceğiz. Bu veri bir video olabilir, bir ses olabilir, bir web sitesi olabilir, bir belge olabilir, PDF olabilir. Artık ne üzerinde çalışıyorsanız bir belge yükleyeceğiz, bir kaynak yükleyeceğiz ve o kaynak üzerinde bize şu kısımda konuşma alanı olan bir chat olacak. Orada kaynakla ilgili bilgileri alışveriş yapabileceğiz. Dikkatinizi çekerim, bu kaynak videoda olabiliyor. Yani oraya yüklediğiniz bir videonun üzerinden chatte sohbet edebileceksiniz. Ya da işte sağ tarafta stüdyo ki burası çok güzel. Burada kendi içerisinde bir podcast oluşturuyor yüklediğiniz kaynağa göre ve o podcast ile ilgili İki kişi karşılıklı sohbet etmeye başlıyor. Daha da enteresan bir tarafı, bu sohbete biz de dahil olabiliyoruz. Yani sanki işte birazdan mesela bir videomu yükleyeceğim oraya. Onunla ilgili işte biraz soru cevap yapacağız chatle beraber. Ve sağ tarafta da şeyden bahsedeceğim. Podcast'ini dinleyeceğiz ve şu kısımda da bu yüklediğiniz içerikle ilgili notlar oluşturacak. Onlara bakacağız. Hemen şöyle bir YouTube'a girelim. Hatta YouTube'a girdim. YouTube'daki videolarımdan bir tanesi mesela son gönderdiklerimden diyelim şu Hailuo ile ilgili olan videoya tıkladım. Ve ben bunun linkini alıyorum, bakın buradan. Linkini aldım. Şimdi döndüm buraya, source olarak add source'a tıkladım. Şurada kaynak ekle, add source. Türkçe arayüzü yok bu arada arkadaşlar bu sayfanın. Ha, sağ tuşla translate yapıp şey yapabilirsiniz. Türkçe çevirebilirsiniz ama sohbet olsun. Gerçi sohbetten emin değilim ama belgelerin özeti ve podcast İngilizce olacak, onu belirteyim. Ne yaptım ben? Add source'a tıkladım. Burada source ne ekleyeceğim ben buraya? Eğer bir dosya ekleyeceksem direkt bilgisayarımdan şuraya tıklayıp yükleyebiliyorum ya da sürükleyerek buraya bırakabiliyorum. Google Drive'dan bir şeyler çekebiliyorum buraya. İşte şu anda mesela kendi Gmail'imle kayıtlı olduğum Google Drive'ın içerisinden de varsa slide çekebilirim ya da işte daha farklı evrak belge çekebilirim. Link burada web sitesi ya da YouTube için ayrı bir alan var ki ben YouTube'dan aldım bu videoyu. O yüzden YouTube kısmını ekleyeceğim. Diğer sitelerden alırsanız onun linkini web site'e ekliyorsunuz. Ya da bir metin kopyalayıp metin olduğu gibi getirip burada copy text'in içerisine bırakabilirsiniz. YouTube'dan aldığım URL'i, linki buraya koydum. Şimdi videoların tam olarak çözümleyemediğim bir şeyi var. Ne diyeyim? Desteklenme aralığı var. Artık süre olarak mı, izlenme olarak mı? Bazı videoların linklerini yüklediğimde burada kabul etmiyor kaynak olarak. Bazılarını yüklediğimde kabul ediyor. Bunu da daha önce denememiştim. Şimdi sizinle beraber deniyorum. Link yapıştırdım. Insert dedim. Şimdi kontrol ediyor. Şurada. Evet, tiki aldım ve güzel. Benim bu videomun bir kaynak olarak kabul etti, aldı ve burada şimdi bana ne diyor? Hailuo AI Video Generation, a Deep Dive into AI.
Şimdi diyor ki bu videoda, YouTube videosunda diyor, Hailuo'yu keşfediyor diyor. İşte bir Hailuo'nun görselleri, yani fotoğrafları hareketlendirdiğinden falan bahsediyor. Sunan kişi diyor platformda nasıl diyor hesap oluşturulur, işte mevcut krediler nasıl kullanır diyor, onları gösteriyor diyor. Hem görselden videoya hem de metinden video özelliklerini şey yapıyor diyor, kullanıyor diyor. Prompt oluştururken diyor chatbot'un yardımını almayı bahsediyor, gösteriyor diyor. Hailuo'nun ses klonlama gibi özelliklerinden bahsediyor diyor ve size yani anlayacağınız buradaki benim kaç dakikaydı bu Hailuo videom? 32 dakikalık videoyu şöyle bir paragrafta size özetliyor. Mesela burada chatte şeyi soracağım. Türkçeyi anlıyor mu? Önce bir onu kontrol edelim. Türkçe anlıyor musun dedim. Türkçe anlıyor musun dedim ama şeyin video ile ilgili Türkçe ile ilgili sadece yani biraz Türkçeyi keyword olarak aldı. Onun üzerinde bir cevap verdi. Tamam. Ha, pardon. Şöyle benim yazdığım promptu video üzerinden bana cevapladı ama Hailuo sitesinin Türkçe anlayıp anlamadığını sorduğumu düşünerek bana cevap verdi. Yani dedi ki sitede Türkçenin anlaşılıp anlaşılmadığı ile ilgili net bir bilgi yok gibi videoda bahsetti. Yani şunu anlayabiliriz ama Türkçe iyi kötü bir şeyler sorabilirsiniz ama çok daha sağlıklı bir iletişim kuramayacağınızı söylemek mümkün bu noktada. Dolayısıyla İngilizce bir iki örnekle devam edelim. Ben şeyi sorayım mesela videoda bahsediyorduk. Ücretli planlarda işte ne kadar olduğunu sorayım premium olanın. How much is the premium feature, premium membership of the tool diye sordum. Yani mesela bahsedilen aracın premium üyeliği ne kadar diye sordum. Şimdi ne diyor? Evet, biraz şey sağlıyor diyor. Bilgi sağlıyor diyor.
Ücretiyle ilgili ve bakın şeyin içerisindeki transkripten bahsediyor. Videonun içerisindeki transkripten bahsediyor. Nerede bahsettiğimden, yani videoda konuştuğum yerleri buraya getirmiş. Ücretle ilgili bakalım. Çok fazla yer var ama burası yeterince detaylı olmamış. Çok uzun bir kısım getirmiş bana. %10'luk bir indirim falan diyor. Bahsetmemişim acaba? Sadece şeyde mi söylemişim? Bin, evet, fiyat, ha ha ha. Tamam, evet, bahsetmişim. Şurada gösteriyor 10 dolar olduğunu söylemişim videonun içerisinde. Yıllık ve aylık planlardan bahsetmişim. Yıllık planın %10 indirimli olduğundan bahsetmişim. Bakın videonun içerisindeki konuşmalardan bunları bulup bana getirip gösteriyor. Kaynakçayla beraber ama kaynakça aralığı bayağı geniş olmuş. Yani buranın içerisinden de bulmak kolay olmaz sonuçta. Burada verdi. Evet, İngilizcesini de vermiş transkriptin gibi. Burası böyle. Yani yüklediğiniz içerikle ilgili gerek video olsun, gerek doküman olsun, gerek bir konuşma olsun algılıyor ve size neresinde bulabileceğinizi ya da bununla ilgili bilgi var mı yok mu onunla ilgili bir geri dönüş sağlıyor chat kısmında. Şu source kısmını küçülttüm. Yer kaplamasın. Şu sağ tarafa geçtim. En son şu audio overview'a geleceğim. Şu notlara geldim. Notlarda işte study guide var. Bu ders çalışma rehberi. İşte hızlı soru cevap var. Timeline olarak vermiş bir zaman çizelgesi ya da briefing document dediği bir briefing belgesi. Şimdi add note desem mesela nereye ekliyor? Notu biz ekliyoruz sanırım stüdyoya. Oraya geçtim. Study Guide'a baktım. Şimdi Study Guide'a tıklayınca bana bir çalışma rehberi oluşturuyor. NotebookLM'in içeriğiyle ilgili. Çıkarttı. Anlaşılır bir çalışma rehberi dedi bu video ile ilgili. Quiz oluşturmuş soru cevap şeklinde bana kaç maddeli? 10 maddeli bir quiz oluşturmuş. İşte makale ile ilgili bir soru, 5 maddeli soru oluşturmuş ve içerikle ilgili anahtar kelimeleri oluşturduğu bir alanda var. Şöyle hızlıca göz atalım. Hali o videomu izleyenler varsa ki her videomun Her haftaki aracın içerikleri standart olarak çalışıyoruz. Biliyorsunuz işte ücretli olup olmadığı, Türkçe dil desteğinin olup olmadığı, o aracın içerisinde neler yapılabildiği ile ilgili falan. Bakın quizinde neler sormuş, neler cevaplamış genel hatlarıyla bahsedelim. Unutmayın ki sadece bir video yükledim ben bu kaynak olarak NotebookLM'e verdim ve onun üzerinden bize çıkarttığı çalışma kağıtları bunlar. Siz bunu kendi hayatınızdaki özellikle öğrenciyseniz mesela derslere yorun. Yani eminim ki şuralardan sınav hazırlayan falan hocalar vardır artık. Çünkü metni yüklüyorsunuz ve metnin kilit noktalarını, ana hatlarını size saniyeler içerisinde çıkartıyor ve buradan öğrenmeniz gereken detaylara ulaşabiliyorsunuz. İşte ne diyor? Mesela what is Hailuo AI and what are its primary functions? Temel fonksiyonları nelerdir? Hailuo AI nedir diyor. Evet, tam olarak videomuzun temel cevaplamaya çalıştığı soru bu. İşte oradan da devam etmiş. Hailuo diyor. İşte bir hareketli şey, metinleri ve görselleri hareketli animasyonlara çevirmeye yarayan bir yapay zeka aracıdır diyor. Falan aynı şeyi tekrar söylüyor. How do you access? Nasıl erişilir diyor ki bundan bahsediyoruz her videomuzdan bahsederken, işte siteye giriş nasıl yapılıyor? İşte yine bakın bir sonraki soru onu soruyor. How do you create an account on Hailuo? Yani nasıl hesap oluşturabiliyorsunuz bu siteye girdiğinizde? Ondan sonra kredi şeyini, konseptini sormuş. Yine çünkü Hailuo'da günlük krediler veriliyordu. Bundan bahsetmiştik. Video oluşturabilmeniz için, animasyonlar oluşturabilmeniz için. İşte krediler nedir? Hani bu context nedir? Bu içerik nedir? Nasıl kullanılır krediler? Bununla ilgili bir soru sormuş. İşte şey dışında, video dışında hangi özellikleri sunuyor diye sormuş Hailuo'nun. Çünkü bir text to speech, yani metinden sese, bir de chatbot özelliği vardı Hailuo'nun, aynı ChatGPT gibi. O iki özelliğinden de genel olarak şöyle bir bahsetmiştik video özelliğinin yanında. Bunları da soru olarak eklemiş. Yani aslında şu ana kadar benim bile aklıma gelmeyen videoda bahsettiğim önemli noktaların hepsini koymuş diyebilirim. Başka ne diyor? What is the Explore section of Hailuo used for? Ha, mesela şeyden bahsetmiştik. Explore diye bir sekme vardı Hailuo sitesinin içerisinde. Bu sizi topluluğun görsellerine yönlendiriyordu. Şu kısımdayım. Topluluğun görsellerini yönlendiriyordu ve bu noktada Yazılan bizden önce işte bizim dışımızda kişilerin yaptıkları, oluşturdukları görselleri, animasyonları görebiliyorduk. Buradan da promptlarla ilgili fikir sahibi olabiliyorduk. Yaratıcılık fikirleri alabiliyorduk başkalarının oluşturduğu görsellerle ilgili. Ondan sonra avantajları ne şeyin yani ücretli premium versiyonu kullanırsanız bunların avantajları ne diye bahsetmiştik. Daha hızlı yapıyordu. Sıra beklemiyorduk mesela. Bunları yazmışım, bakıyorum. Evet, aylık krediler var. Daha hızlı işleme yapıyordu. Mesela 3 tane mi? Normalde 3 taneye kadar sıraya koyuyordun. Ama bakın burada onu vermemiş. Bence bu önemli bir detay. Ücretsiz de 3 taneye kadar sıralayıp bekliyordun yapımını. Ücretli olunca 5 taneye kadar sıralayabiliyordun. İşte yeni özelliklere erken erişim falan sağlıyor. Filigranları kaldırıyor gibi şeylere bahsetmiş. Yani şu ana kadar sorduğu sorulara verdiği cevaplarda gözüme çarpan bir tek bu böyle ufak bir gözden kaçmış diyebilirim bilgi olarak. İşte image to video generation, ha, farklı modeller var ki sonradan bir tane de reference karakter gelmişti. Pardon, subject reference gelmişti. Onu da bir Reels'ta ayrıca anlatmıştık. Bu videoyu yayınlayana kadar yani güncelleme geldiği için. Neyse, bu videoyu yayınladığımda iki tane model vardı görselden videoya ile ilgili. Diyor ki o iki model arasındaki fark ne? O iki modelin arasındaki fark şeydi. Bir tanesi referans olarak alıyordu. Bir tanesi de kamera moduydu. Yönetmen moduydu. Oradaki bahsettiği şeylerin subject reference olan kısmı sonradan gelmişti. Şeyi açtığınızda ne oluyor diyor. Yine ondan bahsetmişiz. Bakın ben onu doğru bahsetmiştik. Şimdi görünce aklıma geldi. Prompt geliştirme seçeneği vardı. Yazdığınız prompta yaratıcılık eklemesini istiyorsanız yapay zekanın onu açıyordunuz. Ama daha yazdığınız prompta bağlı kalmasını istiyorsanız onu kapatarak oluşturuyordunuz. İşte makale soruları oluşturmuş bunun etrafında ve şeyleri, terminoloji kelimelerini bu konuyla ilgili, yani Hailuo özelinde key terms dedi. Kilit terimleri bahsetmiş. Ne var işte burada? AI, Artificial Intelligence, yani yapay zeka, işte prompt, komut, işte kredi. Buradaki kredi ne demek? Neye tekabül ediyor? Text to video, image to video, işte metinden videoya, görselden video ne demek bunlar? Watermark ne demek? Yani filigran burada nasıl kullanılıyor? Community guidelines, yani topluluk rehberi, topluluk anlaşması ne? Burada tam olarak kurallar ne? User interface, kullanıcı arayüzü, chatbot falan. Bu video ile ilgili sizin önden bilmenizde faydalı gördüğü önemli keywordleri bahsediyor, anahtar kelimeleri bahsediyor diyebiliriz. Şimdi benim NotebookLM'le ilgili çok etkilendiğim ve hayran kaldığım noktaya geldik. Bakın ben videomu yükledim buraya ve şimdi şu Audio Review kısmında, stüdyonun altındaki Audio Review'a tıkladığımda benim bu videomla ilgili iki tane yapay zeka karakterinin oluşturduğu bir podcast'te şahitlik edeceğim ben. Bu video üzerinde konuşuyor olacaklar. Artı yönlerini, yani olumlu ve olumsuz yerlerinden bahsedecekler ve hatta ve hatta ben de konuk olarak katılıp onlarla sohbet ediyor olabileceğim. Hadi bir bakalım. Generate Customize dediğimde nelere odaklanmasını istiyorsun diye istersen belirtebiliyorsun burada ama bizim videomuz zaten Hailuo, yapay zeka ve ben burada yaratıcılığını konuşturmasını istiyorum. Yani bu genel başlığımız bu. Bunun üzerinde bir sohbet dinlemek istiyorum. Ne diyecek acaba dışarıdan gören birileri, ki bu bir yapay zeka olması da ayrı bir güzellik. Yani benim bir yapay zeka aracıyla ilgili yaptığım incelemeyi iki tane, ki aslında tabii özünde bir olacak ama iki farklı seslendirme ile bir yapay zekanın değerlendirmesi nasıl olacak bunu göreceğim. Burada Generate'e tıkladım ve şimdi bana bu konuyla ilgili bir podcast hazırlıyorlar. Birazdan podcast'ı beraber dinlemeye başlayacağız. Ve evet, yani 32 dakikalık videomdan 12 dakika 40 saniyelik bir podcast oluşturdu. Düşünün yani bunu buradan indirip direkt yükleyip artık bir podcast yayınına da başlayabilirsiniz videonuzla beraber. Şurada başlatmadan önce bir bakalım, interaktif modu var. Ona tıkladığımda ne oluyor? Onun içinde mikrofon izni istiyor. İzin verdik bakalım. İnteraktif moddan önce şuradan işte beğenip beğenmediğinizi belirtiyorsunuz ya da isterseniz birisiyle paylaşabiliyorsunuz. Herkesin şeyini açık bir hale getirebiliyorsunuz ulaşımına. Linkini buradan paylaşıyorsunuz. Daha sonrasında şurada oynatma hızını belirleyebiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz ya da silebiliyorsunuz. Buradan direkt dinleyebiliyorsunuz şuraya tıkladığınızda play'e. Ama benim az önce bahsettiğim podcast'e dahil olma olayı interaktif modda oluyor. Olay şimdi şöyle. Direkt burada play'e basıp dinlerseniz evet konuşuyorlar, anlatıyorlar. İnteraktif modda dinlerseniz buradaki metnin aynısı devam ediyor aslında. Onu denemiştim ben. Konuştukları konular ve sıralar aşağı yukarı aynı gidiyor ama siz dahil olduğunuzda karşıda aynı hani ChatGPT ile falan konuştuğunuzda size ona göre yanıt veriyor ya. Sizin dahil olduğunuz konuda konunun o kısmı ile ilgili de sizinle konuşuyor, iletişim kuruyor ve siz aradan çekildiğiniz noktada yine konuyu bir şekilde kaldığı yere bağlayıp devam ediyor. O yüzden ben interaktif modu deneyeceğim direkt çünkü konu aşağı yukarı aynı olarak akacak çünkü.
İnteraktif moda geçtim ve şurada Play Audio'ya bastım. Başlamadı. Bakın two hosts diyor. İki kişi var diyor. Restart audio dedim. Yine başlamadı. Kapatayım şurada.
All right, so welcome to another deep dive. And today we're going to be talking about AI video generation. We've got this really cool YouTube video all queued up and ready to go. And it's all about this platform called Hailuo.ai. Now, the big thing here is you can upload an image and bring it to life.
Evet, yani orada şey çalışıyor ama buradaki...
All right, so welcome to another deep dive. And today
Süper, tamam, geldi. Az önce çalışmıyordu herhalde, yüklenmemişti. Tamam, buradan devam ediyorum şimdi.
we're going to be talking about AI video generation. We get this really cool YouTube video all queued up and ready to go. And it's all about this platform called Hailuo.ai. Now, the big thing here is you can upload an image and bring it to life. Like imagine animating a family photo or a simple doodle you did, make it dance or something.
Oh, wow. That's really interesting. Bringing still images to life. That's always been fascinating. And Hailuo.ai seems to be taking that concept even further. You can create animated sequences
Bakın şimdi mesela şeyle ilgili bir giriş yaptılar. Böyle böyle bir video aracı varmış. İşte harika bu işte görselleri video çeviriyor falan diyorlar. Şimdi ben şuradaki join'e tıklayacağım ve sanki bir telefon bağlantısıyla bu podcast'ta katılıyormuşum gibi bir role play'e dönüştürüyorlar olayı. Sonra diyorlar ki işte aa şimdi birisi katılıyor şeye programımıza, bakalım neler diyecek falan diyor. Ondan sonra ben konuşuyorum. Benim konuştuğum üzerinden konuyu devam ettiriyor. Şimdi bir deneyelim bakalım. Şey diyeceğim yani katılacağım. Ondan sonra diyeceğim ki merhaba işte ben Harun. Bu şeyin üreticisiyim. Bu videonun içerik üreticisiyim. Hani bunu konu ettiğiniz için programınızda çok teşekkür ederim falan gibi bir şeyler söyleyeceğim. Bakalım nasıl bir tepki gelecek karşıdan.
just from text descriptions.
Yeah, isn't that wild? The video walks us through the website, and you know what? The interface
Oh, hey, I think our listeners got something to say.
First of all, hello, my name is Harun and I'm the content creator of the video that you made subject to your program right now. And I really appreciate for it. Hailuo is an insane AI tool that transforms images into the videos. And I'm really excited about this progress on image to video tools and other AI stuff. And I really thank you because you support this environment a lot.
Wow, Haroon, thank you so much for tuning in and for creating such a cool tool.
Yeah, it's awesome to have you do it with us.
It's really neat to hear from the creator themselves.
I agree. So, we're having a great time digging into Hailuo.ai.
It really is exciting to see what it can do.
For sure. And it's not just simple movements either, right?
Yeah.
Gibi bir konsept arkadaşlar, gerçekten bence eğlenceli. İnsanın farklı bir deneyim yaşamasına evinde müsaade eden, olanak sağlayan bir yapay zeka aracı. Özellikle hani İngilizcenizi geliştirmek için bile oturup yani burada bir şey üzerinde, video üzerinde, kitap üzerinde, artık ilgi alanınızda ne varsa konuşmaya dahil olabilirsiniz. Onlarla iletişim kurabilirsiniz. Kaynakları buraya yükleyip araştırma yapabilirsiniz. Yani şeyin içeriği, aracın içeriği muazzam olanaklar sağlıyor. Kullanma şekliniz size kalmış artık. Bu haftada NotebookLM'i tanıttık. Diğer hafta yeni bir araçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.